Anlaşılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ı daha sık görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın hem Samet kardeşimin hem benim videoma diyerekten başlıyoruz değil mi canım?
Aynen. Arkadaşlar bir macera haritasındayız. Hani bizden normalde sürekli survival serileri görüyorsunuz. Bu sefer bir değişiklik yapalım deyip bir macera haritasına giriştik ikimiz. Haritanın ismi Minecraft Persection ama ben ne yazdığını ne olduğunu falan anlamıyorum. Menderes abimin Almancası var. O bize telaffuz edecek. Biz de gerekeni yapmaya çalışacağız.
Ya version 1.1.1 diyor.
O...
Böyle mi tıklayıp da mı giriyoruz?
Yok, tıklayıp girmiyoruz abi. Burada sadece kurallar falan yazıyor. Şu kapıyı açıp gireceğiz yani.
Dur bakayım. Hayır, tutorial o kanka.
Tutorial'ı geçip girmemiz gerekiyordur belki.
Ben.
Ne yazıyor ki karşıda?
Ya bak. Tutorial için bu tarafa, tutorial için bu tarafa diyor.
Şurada bir şey yazmıyor mu sende?
Şeyin haritası adı ya teşekkürler bu haritayı indirdiğin için diyor. Tutorial'ı iyice oku diyor.
İyi tamam, girelim bari tutorial'a.
İyi hadi go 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 bakalım neymiş görelim.
Ha, yazıyor burada.
Tamam, 1.8'de oynaman lazım diyor. Tamam. Tamam. Tamam abi. Şey diyor, kısaltma yol kullanma. <clears throat> Kısaltma yol kullanma, delikanlı gibi oyna diyor.
Anladım.
8 tane level'ı varmış buranın diyor, geçilmek diyor.
Oo süper.
Jump and runs kolayları da varmış, zorları da. İki tane şey 8 8'de labirent varmış iki tane. Level 8'de.
Hallederiz.
Her level'ın hani şeyinde checkpoint'ler varmış. Unutma onu diyor. Save yapmayı diyor. Tamam. O.
Anlıyor gibi bir de bakıyorum ya.
<laughs>
Aynı şeyler mi yazıyor acaba burada? Burada da İspanyolcası mı yazıyor?
Her level'ın sonunda diyor bir tane diyor şey yün bloğu var diyor.
Hı hı.
Bu yün bloğunu al zula yap diyor. Onu koyup spawn olacağız herhalde tekrar.
İlginçmiş.
Aynen. Ama ben vallahi bilmiyorum. İlk defa oynadığım için.
Sen en azından dile hakimsin. Ben de o da yok. Ben böyle bön bön bakıyorum.
Diyor 8 tane diyor yünü şeyin varsa diyor onları bir dalganın üzerine koyacakmışız. Tamam mı? 8'ini de şey yaptım, bir tane demir kapı açılacakmış final bölümüne giden.
Oo, çok eğlenceli gözüküyor ya, bakalım.
Bakalım abi.
Şu düğmeye basınca da başlayacağız muhtemelen.
Buraya basınca evet başladı abi.
Geldim, yanındayım.
Allahu Ekber.
Şunları bir okusaydın.
Yok kanka işte gidiyoruz.
Abi burada bir şeyler yazıyor ama bir düğmeler falan var. Ha, spawn olduğumuz yere gidiyor falan filan galiba. Sen...
Kanka checkpoint yapacağız orada kesin ya. Unuttuk. Benim tekrar T geri yap. Başa.
Tamam.
Hem ne kadar çabuk öldüm la ben. Heh.
Dümbelek gibi gittin daldın abi ya.
Gel kanka.
Hı.
Buna tıklayınca öldüğünde burada doğacaksın.
Okey, tıkladım. Haydi bismillah, önden ben gidiyorum.
Bak buraya basınca yağmuru açıp kapatabiliyorsun.
Hı hı.
Tamam.
E buradan oraya nasıl zıplayacağız?
Buradan gece gündüz yapabiliyorsun.
Tamam abi, gece gündüz oynayalım. Gece yaratık falan spawn olur.
Tam nasıl geçmeyi düşünüyorsun Samet'im oraya?
Allah! Kurtar beni! Kurtarmadı. Etiki kurtarmadı. Nasıl geçeceğiz oraya?
Aa, bilmem abi.
Bence birbirimizi buslayacağız.
Şey yapacağız, shift yaparak, shift yaparak.
Ne shift'i be? Ne shift'i be? Hey yavrum hey!
Abi W'yu çok erken bıraktım ya.
Hey yavrum hey! Abi şey, Regen Aus anne. Regen.
Yağmur aç kapa. Piçlik yapma.
Ha tamam. Dokunmuyorum şu an.
Samet! Piçlik yapma. Ben zaten ölüyorum.
Bir şey yapmadım ki.
Lan nasıl zıpladın kanka, bir anlatır mısın?
Koşup zıpla.
Ben daha ilk seferde ölüyorum. Sen ne diyorsun Samet?
Ben de ilk seferde ölüyorum da. Çok eğlenceli ya ben şu an. Seni ezmenin haklı gururunu yaşıyorum.
Ya bir CSGO Samet ya.
Ya son yere atlayamadım be. Tüh. Ben bitirir seni beklerim abi, merak etme. Fair play yaparım. Sen orada çöm bekle anca. Ana geriye yala. Gel hadi gel. Gel de şey yap, checkpoint'e bas.
Samet.
Heh.
Samet bir susar mısın?
Heh. Konsantre mi oldun? Mavi donlu.
Yeah, tamam şimdi bir dakika. Ne?
<laughs> Spawn yerine bas arkadaki. Ben spawn oluyorum orada, sen ona bas. Heh.
Ha, şimdi artık istediğin kadar at. Abi yapma <laughs> Samet ya.
<laughs> Ödeşme zamanı bebeğim.
Öyle mi? Öyle mi Samet? Tamam.
Ya son anda be. Son anda be.
Samet!
<laughs> Ben yapamıyorum.
Yapma oğlum, yapma abi, troll yapma ya.
<laughs> Ben yapamıyorsam sen de yapamayacaksın.
Troll yapma abi. Yapma abi troll.
Troll yapma diyene bak.
Ya yapma abi, yapma.
Ya bana yapma diyene bak.
Yapma abi, yapayım geçeyim seni, yeneyim ya.
<laughs> Za za za.
Ya Samet, yemin ediyorum.
Ben sana za yaptım ya, gelip kesin vurmaya çalışacağım. Aa! Atlayamadım. Etiki atlayamadım.
Ulan hep kösteksin yemin ediyorum ya.
Ay. <laughs>
Nasıl ya?
Öl.
Bak ben sana vurdum mu lavın içindeyken?
Nasıl olsa abi ben buraya atlayamıyorum yalnız, onu uyandırayım da.
Abi ya bana sen köstek olmasan ben geçecektim.
Ha, tabii. Hop anın.
Abi ben deli oluyorum.
Abi. <laughs>
Ben deli oluyorum.
Ya bak şuraya kadar sorun yok. Buradan sonrasında bir sorun var arkadaş.
İlla zıplayarak atlayalım değil mi? Allah'ım ya.
Abi buradan sonrasında bir sorun var. Oraya ulaşamıyorum ya.
Abi kim var ya.
Abi oraya... Allah kahretmeye ya. Mal gibi yere düştük. Oradan sonrasına ulaşılmıyor abi.
Bekle. Abi ben salak gibi double şey yapmayı unuttum ya. Abi.
Aa!
Abi oraya nasıl ulaşacağız harbiden?
Aynı mallı az önce ben de yaptım. Acaba yağmurla bir alakası var mı bu olayın?
Olabilir. Aç bakayım.
Belki yağmur daha fazla kayganlık veriyordur ve o kayganlıkla atlamamız gerekiyordur. Hiçbir fikrim yok.
Ben ayıktım galiba ya.
Aha yağmur lavı eritecek, biz öyle geçeceğiz. Ya geri zekalı gibi uğraşıyorduk biz ya.
Nereye eritiyor lan lavı? Nereye eritiyor abi?
Eritmiyor mu?
Abi bu ne bu?
Abi bu ne biçim bir şey bu? Oraya geçilmiyor yalnız ha, ben uyandırayım.
Olduğum yerde <laughs> düşüyorum zaten Samet yani. Başarmamız mümkün değil.
Abi yok, oraya ulaşması mümkün değil ya.
Abi tam oraya geldiğinde. Abi yanlışlıkla oyundan çıktım ya.
Neyse ben seni beklerim. Abi bir hile hurda mı var acaba? Buraya geldiğimizde bir şey mi yapacağız ki? Bir hile hurda mı var abi sence?
Dur bakayım, dur bakayım Samet. Şey deneyeceğim şimdi bak.
Hı.
Bak. Acaba tam o ucuna geldiğimizde shift'e mi basacağız? Bloka tutunmak için öyle.
Abi şey olabilir. Sen tam oraya geldiğinde benim sana vurmam gerekiyor olabilir belki. Hani vurmak da ilerletiyor ya.
Ya dalga mı geçiyorsun Samet?
Hayır vurmak da ilerletiyor abi, ciddiyim. Sen niye beni düşürdün ki plan yaparken?
Yok abi, oraya atlanmıyor.
Abi.
Acaba bunny olayı var mı burada?
A Bunny derken?
Ya bunny derken hani seri seri zıplayacağım. Biz zıplayıp bekliyoruz ya.
Allah Allah.
Yok, iki türlü de olmuyor ki.
Aynen hiçbir türlü gitmiyor abi.
Ya bu işin içinde bir iş var bak, ben sana diyeyim.
Gitmiyor.
Bu işin içinde bir iş var abi. Ya bizim nubluğumuz olamaz o kadarı ya.
Abi.
Olsa şurada yapamazdık yani.
Allah Allah. <laughs>
Hayatını karartırım senin çocuk.
Lafın içine birbirimize vuruyoruz. <laughs> Abi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi rage geçireceğim şimdi.
Allah'ım olmuyor abi, olmuyor. Dördüncü bloğu atlamıyor ya. Bir saniye, 1, 2, 3. Abi o 4 bloğu atlamıyor. Bu işin içinde bir inlik var bak, ben sana söylüyorum. Düş.
Abi harbiden var bir pokluk burada.
Bir inlik var abi bak, ben sana söyleyeyim. Bu işin içinde bir iş var. Bu işin içinde bir iş var abi. Tam bak kareler çünkü bir bakar mısın abi? Bana bir vurmadan şey yap. Ben vurmadım, kendim düştüm.
<laughs> Biliyorum.
Abi bak şuraya bir bak.
Heh.
Şuraya bir bak. Tam 3 birim var, görüyor musun? Boşlukla arasında tam 3 birim var. Ama bak şuraya bak. Şu tarafa gittiğimiz zaman abi. Bak bu atladığımız kareyle atlayacağımız kareyle ora arasında 4 birim var. 1, 2, 3, 4, 4 değil mi?
Aynen abi.
4 birim var. Nasıl olacak o iş ya?
Bir dakika 1, 2, bir dakika burada kaç birim var? Bir dakika 1, 2, 3, 4. Şöyle düşün. Bak burası da 4 birim kanka.
Atlamıyor abi, 3'e atlıyor.
Abi ben ayıktım ya. Tam ucundayken atlayacağız abi. Şeyin bloğun. Tam ucuna geldiğimizde. Tam çizgi. Anladın mı?
Öyle mi?
Evet, evet. Evet. Onu da nasıl becereceğiz?
Öküz gibi düşmezsek değil mi?
Aynen. Bak mesela bu hatayı yapmayacağım mesela benim yaptığımı yapmayacağız Samet. Şimdi abi.
Yok abi, yine yetişmiyor ya. Senin dediğin çok mantıklı da yine yetişmiyor, yine yetişmiyor.
Ben olduğum yerde duramıyorum ki kanka. Öyle de bir sıkıntı var.
Abi anlamıyorum ki ben şu an, benim beynim yanan bir. Beynim yanıyor. Kafam yanıyor abi şu an. Şu an kafam yanıyor abi.
Neredeyse zıplıyordum ha.
Acaba diyorum. Nasıl bir şey yapacağız ki?
Ha.
Yok abi, mümkünatı yok. Buradan ileri atlamıyor.
Duvarın üzerine zıplama şansımız var mı peki?
Yetmez ki. Yetmiyor. Abi bir şey diyeceğim bak.
4 blok. Ha söyle.
Aklıma tek akıllıca yöntem şu gibi geliyor. Birimiz bak lavın oraya düşeceğiz, tamam mı?
Bir şey mi var acaba?
Lavın oraya düştükten sonra diğeri atlarken ona vurup herhalde biraz ittireceğiz ya. Diğer taraf çok kolay ve o kasanın içinden galiba ötekini karşıya geçirecek bir şey çıkacak.
Tamam gel bu tarafa.
Geldim abi.
Atlıyorum ben lava.
Tamam.
Tamam hadi.
Vur bana. Abi geçtiydim. Abi vallahi sen vurunca geçtiydim ya. Biraz çok gittim. Bu sefer bak ben öldüm abi.
Sıra sende hadi. <laughs>
Yanlış yerde atladı etiki. Bak bu sefer ben atlayacağım abi. Abi zıpla.
Nereye zıpla abi? Önüne bakmıyorsun ki sen.
Bak tamam. Zıpla.
Senin vuracağın yeri yani. Samet.
Ya tam Toto'dan ittirdiydim abi. Olmadı mı?
Samet yani. Tamam bak ben zıplayacağım tamam. Senden hayır yok. Bak zıplıyorum.
Zıpla. Vurdum da ben sana. Olmadı ya. Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Sen bana vurmayacaksın. Ben sana vuracaktım.
Sen mi bana vuracaksın?
Evet. Ulan Samet var ya ben sana vuracağım <laughs> diyorum sen ay, aynı anda lava atladık farkında mısın?
Gece oldu, gece gece. Tamam abi.
Ne abi bak bak. Heh,
Aha aha çıktım. Abi vallahi çıktım.
süper.
Şimdi kasada şey yazıyor.
Sevini al.
Nimdan wall block undist in Trester.
Kanka sen geç sevini al ilk önce. Şeyi diyor o yünü al diyor. Koyun şeyi yününü.
Save alamadım ki.
Sen koyun yününü al.
Huninin içine mi koyacağım koyun yününü alıp?
Kutuyu kutudan aldın mı?
Aldım.
Abi kapıyı aç. Orada ha funinin içine koy aynen aynen koy.
Koydum.
Bak sevini al sen orada abi.
Açıldı kapı. Save yok. Direkt mavi bir şey var. Zoom spawn. O zaman ilk bölümü böyle geçtik. İkimizin de geçmesine gerek yok. Takım çalışması.
Aynen iyi öyle olsun bakalım.
Ben döndüm. Sen nasıl döneceksin şimdi?
Dönemiyorum işte ben. Orada bir yerde sev yok mu?
Geriden zıplayıp mı döneceksin acaba spawn'a?
Abi şey yok mu orada? Sev alabileceğin yer.
Yok.
Turkuaz.
Yok abi.
Bir saniye. Allah Allah. Ben geçtim koydum orada kapı açık ama ikimizin de geçmesi lazım.
Abi ikimize geçmesi lazım diyorsun da ben buradan nasıl atlayıp geçeceğim akıllı.
Bir saniye ben sana geri geldim şimdi.
Ya geri geldiğinde save falan bulman lazım. Duvarda bir sürü butonlar var.
Yoktu ki orada.
Abi duvarda buton yok mu orada?
Yok yok, bir tane buton var sadece.
Hayır abi ilk o şeyin sandığın oraya diyorum ben.
Yok abi. Dur bekle, ben seni oraya geçirmeye çalışayım en güzeli.
Abi sen
Sen oraya geçip bakacaksın çaresine, ben yapamıyorum yoksa.
öyle de.
Ya yapma be. Ben ilk aşamada takıldım iyi mi? İlk aşamayı leblebi çerez gibi geçtiydik. Mal gibi takıldım ilk aşamada.
Ulan Samet yemin ediyorum var ya.
Küfür gibi parkur abi.
Sen beni nasıl geçireceksin karşıya? O yeteneği nasıl bulacaksın kendinde? Onu merak ediyorum ben.
Bir oraya gelebilirsem.
Ya Samet buraları leblebi gibi geçtik. Sen nasıl geçemiyorsun ya?
Bekle, odaklanamıyorum abi. Ananı ya.
Ya ulan Samet hadi.
Abi gelemiyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Abi yemin ediyorum Adventure Map yapalım dedik rezil olduk ya.
Can çekişiyorum. Gerizekalı gibi. <laughs> Can çekişiyorum ya.
Abi sağlam rezil olduk ya.
Ya abi bizlik bir şey yok. Bence o haritada bir inlik var yani. Ananı!
Abi pıt diye zıplama dur orada işte.
Sen beni izliyor mu?
Evet.
Niye bana suratın bakık gibi durmuyor? Sen bana arkanı dönmüş gibi duruyorsun şu an.
Merak etme seni izliyorum ben.
Oh.
Adama bak daha ilk bloğu atlamadan lava gidiyor. Gerçi ben de öyle yapıyordum ama.
Abi olmuyor. <laughs> Çok zıpladım.
Abi nereye olmuyor? Bak bak ben nasıl zıplıyorum ya.
Parmağım acıdı, yemin ederim parmağım acıdı.
Bak aha bak ben diyorum.
Ah! <laughs> Tamam.
<laughs> Bak Samet.
Bak bu işi sakinlik çözer abi. Bu işi sakinlik çözer. Baskı yapma bana. Aa, baskı yapma ya. Sakinlik. Sakinlik.
Evet evet evet.
Sakinlik.
Evet.
Oh. Hadi bismillah.
Tamam. Ya Samet!
Ben vuramıyorum sana.
Ya nere? Abi bak kafanı havaya kaldırıp paso vurmaya basacaksın ya.
Ben de öyle yapıyorum.
Bu ya öyle falan yaptığın yok Samet. Bak abi
Sen ilk bloğu atla da önce.
sen sus sen sus sen rezil olacağın kadar oldun zaten. Abi Allah aşkına vur gözünü seveyim vur. Önüne bakıyorsun. Görüyorum buradan ya. Samet.
Hı.
Ha.
Abi.
Havada zıplarken havada geri dönemiyor mu böyle bak bak böyle. Ha?
Hı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sinir krizi geçireceğim yemin ederim ya.
Ay, kıracağım şimdi buraları. Hadi. Çok öne geldin. Düşeceksin bak dedim sana.
Ya arkadaş ben sana orada vurmaya çalışıyorum. Sen bana zıpla, ben buradan itekleyeyim. Biraz abarttık.
Biraz fazla oldu.
Biraz abarttık galiba.
Biraz <laughs> sen ebesinin nikahı yani sen.
Hınc almak için vurmuş gibi vurunca.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Tamam. Hah. Abi bak oradaki yünü aldım, açtım.
Tamam şimdi
Şimdi beni oraya geçirmenin bir yolunu bulmamız lazım.
bakayım.
Düğmeye basarsan gidiyorsun abi. Bir daha geri dönemiyorum buraya. Yünü koyarsan yün yanar. Aa bir saniye, yünü şeye koyabilirsin aslında bir tık ama orada kalır, şey yapamayız ki, geri alamayız ki. Ve kapı kapandı farkındaysan. Kapı açılmaz bir daha.
Evet. Öyle de bir gerçek var. Abi bu harita leş ya bu.
Bozuk olduğunu zannetmiyorum. Eğlenceli güzel de şey zor zor. Ben nasıl geçeceğim oraya? Allah Allah. Almanca ne yazıyor abi kutuda?
Ya işte yünü al buraya koy diyor işte.
Allah Allah.
İyi düşünüyorum ben şu an. Teknik olarak ne yapabiliriz yani? Senin bu tarafa geçmenle alakalı.
Bilmiyorum ki.
Dört blok kurtarması lazım aslında ya.
Bloklara da hiçbir şekilde damage vuramıyoruz.
Aynen.
Yağmurla alakalı mı acaba ya?
Yani
Acaba yağmurla alakalı mı?
blok koyamıyorsun ki yere.
O aman diyeyim abi, dikkatli atla da ölme. O elindeki yün yanarsa sıçtık zaten.
Dur, blok koyayım dedim.
Bence bu yağmurla alakalı bir şey var ama.
Var var da. Yani ne olabilir ki?
Bak farkındaysan kısa süreli yağıyor yağmur.
Evet var. Yağmurla ilgili bir şey var zaten.
Yağmur olunca kaygan oluyor. Daha mı hızlı atlayabiliyoruz? Nedir olay? Aa, yağmur olunca daha hızlı atlıyoruz abi. Abi olay yağmurda. Tamam tamam.
Hadi canım.
Vallahi öyle. Dur bak yağmur bitsin, ben tekrardan geleceğim oraya.
Ya sen bu tarafa gel.
Bak. Abi olay tamamen yağmurda. Bak tamamen yağmurda olay.
Abi şaka gibi ya.
Abi beynimize yani beynimize.
Gel. Aynen abi. Hadi.
Beynimize. Abim istersen ilk bölümü burada sonlandıralım. Bir bakalım da duruma göre.
Aynen. İlk önce bir sev alalım. Nerede bu sev?
Of çok eğlenceliydi ama hani bilemiyorsun ya. Abi save bence sadece şeylerde alınıyor. Ana menüde alınmıyor. Oyun ortalarında alınıyor bence.
Olabilir. Aynen. İyi bakalım ya burada bölümü.
Aynen. Burada bölümü sonlandıralım.
Aynen. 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 Allah kahretmesin.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Gerçekten biz çok eğlendik.
<laughs> Aynen.
Umarım siz de eğleniyorsunuzdur.
Aynen arkadaşlar.
Sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.
Hoşça kalın.